AK Parti kurulduğunda başbakan beni çağırdı. İlçe başkanı olun dedi. Biz de başbakanımızı kırmadık, ilçe başkanı olduk. O günleri çok iyi hatırlıyorum. Aramızda bu günleri hatırlayan bir dünya arkadaşımız var. Hastane kapılarında rehin kalan insanlarımız vardı bizim. Onun için mi Recep Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor? Sakarya'ya 400 yataklı hastane yaptığı için mi Recep Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor? Garibanlarımızın evine Geyve gibi yerde 1000 ton kömür dağıtıyoruz arkadaşlar. 1000 ton. Onun için mi Recep Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor? Evde sakat yatan kardeşime, özürlü kardeşime bu devlet maaş bağladığı için mi bu devlette Recep Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor? Evde çocuğuna bakan anneye 700 milyon maaş bağladığı için mi Recep Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor? Çocuklarımızın kitaplarını bedavaya dağıttığı için mi yolsuzluk yapıyor? Dul kadınlarımıza, dul annelerimize, dul kardeşlerimize 250 milyon maaş bağladığı için mi yolsuzluk yapıyor? Kur'an kurslarına 15 yaşına kadar gönderemediğimiz çocukları Kur'an kurslarına gönderdiği için mi yolsuzluk yapıyor? Üniversite kapılarında başörtüsü için ağlayan kardeşlerimiz rahat rahat okullara girdiği için mi Recep Tayyip Erdoğan yolsuzluk yapıyor? Milli tankını üretmeye çalışan bir ülke var. Onun için mi yolsuzluk var? Milli savaş uçağını üretmeye çalışan bir ülke var. Onun için mi yolsuzluk var? Bunların başı neyse Geyve'deki dibi de aynı. Bunlarda hizmet yok. Sadece laf var. Bu Geyve Kart projemizde biz başbakanımızı örnek alarak yapıyoruz. İhtiyaç sahibi insanlarımız mağdur olmasın, başı önde olmasın, utanmasın diye yapıyoruz. İnşallah bir yıl içerisinde bunu da faaliyete geçireceğiz. Bu da benim size sözümdür.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Biz yapacağımız tüm hizmetlerde, Ali Fuat Paşa'mıza yapacağımız su arıtmada, Geyve'ye yapacağımız kanalizasyon arıtmalarında, Ali Fuat Paşa Sakarya Nehri Rekreasyonu projemizde, Kurtuluş Savaşı Müzemiz projemizde, hepsinde hükümetimizin desteğini alacağız. Evet, AK Partili dostlarımızdan, kardeşlerimizden, Geyveli halkımızdan oy istiyoruz. Oy talep ediyoruz ama hizmeti herkese eşit götürüyoruz. Geyve'de kine, nefrete gerek kalmaksızın hizmet yapmaya devam edeceğiz. Ben bu adama kandırıcı deyince kızıyor. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimi tenzih ediyorum. Ama sizin başınızdaki adam Milliyetçi Hareket Partili değil. Kapı kapı dolaşan, 89'da ANAP'tan, 94'te Doğru Yol'dan, 99'da Demokrat Parti'den, 2001'de Genç Parti'den, 2004'te MHP'den, 2009'da anamdan doğduğumdan beri Saadet Partiliyim diyen, 2014'te yine MHP'ye gelen MHP'li kardeşlerimi kandıran bir vatandaş bu. Bu kandırıkçı insanları kandırmayı iyi bilir. Lütfen AK Partili kardeşlerimi şimdi kandırmaya çalışıyorlar. Diyor ki ben seçilirsem AK Parti'ye geçeceğim. Sen evrakta sahtekarlık yapmaktan cezaevine girmiş bir adamsın. AK Parti kapısından seni içeri sokmazlar. İçeri. Vatandaşımızı da kandırma. Evet. 2009'da söz verdiğimiz gibi 2014'te de sevgi içinde, kardeşlik içinde, dostluk içinde bir kardeşiniz olarak, büyüklerimin, küçüklerimin abisi olarak 7 gün 24 saat hiç durmaksızın Geyve'mi daha ileri götürmek için, sizlerin yaşam standartlarını daha ileriye götürmek için elimden gelen tüm gücü, bakanlarımızın tüm gücünü, hükümetimizin tüm gücünü, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tüm gücünü bu ilçeye getirmeye söz veriyorum. Konuşma biraz uzadı. Gecenin ilerleyen saati, hanım kardeşlerimi de üşütmek istemiyorum. Hepinizi çok sevdiğimi bir kez daha ifade ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.